Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Yeni bir gentleman'ımız var. Bir araştırma görevlisi. Hemen buraya yolluyoruz efendim gentleman'ımızı. Gitsin orada araştırmalara katılsın. Evet, görevini yapsın.
This learning and culture.
Şimdi bir filomuz gelmiş efendim. Bu filomuzu şuraya yönlendiriyoruz. Şuraya. Tam şuraya. Buradan ordumuzu alıp alıp ilerlesinler. Bir sürü yeni yer yapılmış. Bir sürü cenaze törenimiz var. Vefat edenler var. Doğal ölümler falan filan. Trafik kazasında ölen arkadaşlar varmış. Böyle saçma oldu biraz tabii de. Evet.
Your Majesty.
Şuraya gel abi.
Foraging supply.
Şu birlik de şuna katılsın.
By the left. My lord.
Bu buna katılacak işte. Bu buna binecek gidecek.
Impossible, sir.
O kadar. Yapacağı şey bu. Şimdi şuraya bir bakalım.
Any further orders?
Hayır, burada isyan devam ediyor. Etsin bakalım. Etsin Ali Cabbar diyoruz. Şuradan iki gemimizi şuna ekliyoruz.
Aye, aye, sir. Awaiting further
Ve bu gemilerimizi buraya getiriyoruz efendim.
orders.
Şimdi burası hızlı bir şekilde Hristiyanlaştırılacak. Tahmin ettiğimden çok daha hızlı. %32 oranında Hristiyanlaştırılıyormuş. Buranın Hristiyanlığı ise şu an full, full, full artı full olmuş durumda. Onun için bu papazlarımızı hızlı bir şekilde şuraya gelmelerini istiyoruz. Papazlara çağrıdır. Papazlara çağrıdır. Hızlı bir şekilde limana geliniz lütfen diyoruz. Papazlar da görevleri gereği emirlerini yerine getiriyor. Emirlerini yerine getiriyor. Hızlı bir şekilde yer değiştiriyor efendim. Güzel. Basılacak binalara bakıyorum. Ekliyorum onlara ıvır zıvırlarına. Geliştiriyorum. Update'lerini yapıyorum. Şunu yıkabiliriz artık. Şunu da yıkabiliriz. Bunların yerine olması gerektiği gibi tarlalarımızı kuracağız. Şu varmış. O kadar çok paramız var ki artık hiç şey umurumuzda değil. Aman efendim para bitecekmiş, şuymuş buymuş yok. Hızlı bir şekilde binalarımızı geliştiriyoruz. Evet. Bayağı bir bina yine yaptık. Bu kartopu etkisiyle yaptıkça, binaları geliştirdikçe gelirimiz daha da artıyor. Şu an mesela 28.000 olmuş. İnanılmaz bir gelir. Bu sürekli artacak abi. Böyle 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 ilerleyeceğiz efendim. Şimdi bu oyunda şöyle bir sıkıntımız oluştu. Hindistan'da bir birlik var. O birliğe gelince oyun takılıyor abi. İnanılmaz bir şey. Oyunun böyle takılmaları var. Sorunları var. Problemleri var. Şimdi Hindistan'a gelince takılırsa büyük ihtimal orada durdurup kaydımı düzelene kadar bekleyip, çünkü çok uzun sürüyor. Oradan devam edeceğiz efendim.
Bakalım. Burada bir durdurayım. Bittiğinde, tur bittiğinde devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takılmayı yaşadık. Ne yazık ki. Sanırım oyunumuz burada, daha doğrusu bu seriyle son bulacak.
I must prepare my More orders.
Şu şuraya binsin. Bu bindikten sonra ben bununla direkt şeye gidebilirim ya. Nereye gideyim biliyor musun? Bununla Avrupa'ya gideyim. Çünkü şu an bütün ordularımız hazır değil ya. Bununla Avrupa'ya gidip Hindistan'ı fethedeyim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu muydu? Bir dakika. Bu değil. Pardon, özür dilerim. Şimdi bizim tüm şeyi 50 tane şehir almamızı az kaldı. 5 tane şehir daha alsak oyunu kazanmış olacaktık. Benim de niyetim 50 tane şehir alıp öyle bitirmekti video serimi. Fakat şey durumu var şu an. Şöyle bir sıkıntımız oluştu. Hindistan gelince, tur atlayınca orada bir takılma oluyor. Eğer bu takılma sürekli sürekli olup iyice sıkıntılı bir duruma düşersek sanırım serimi burada bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü başka çarem kalmıyor. Umarım öyle olmaz. Öyle bir durumla karşılaşmayız efendim. Şimdilik canımızı sıkmadan hikayemize devam edelim diyorum. Şunu bir kapatsam. Evet, bu da artık oldu. Sen bin abi bu gemiye. Papazlar, sizde durum nedir? Papazlar diyor ki bir tur daha burada kalırsak şey yaparız. Tamam, o zaman sana bir tane papazlara bir gemi bırakıyorum şöyle. Bir tane gemi olsun. Bizler gidelim abi. Bizler nereye gidelim biliyor musun? Hindistan'a gidelim. Yok, buraya. Evet. Bunlar Hindistan'a gidiyor. Bu gemi nereye gidiyormuş? Ajanlarıyla birlikte. Evet, bu da buraya gidiyor. Tamam, hadi bakalım. Şimdi bir gemiyle İzlanda'yı alacağız. Sonrasında da Hindistan'a doğru yol alacağız efendim. Amacımız bu. Bakalım yapabilecek miyiz? Ne kadar başarılı olacağız? Bu sıra İspanya'da şey olmuş. Cumhuriyet ilan edilmiş. Bir reform hareketi gerçekleşmiş. Ve İngiltere kendi içinde bu sorunu çözmüş gibi. İngiltere diyorum, İspanya kendi içinde bu sorunu çözmüş gibi gözüküyor. Onlar da Cumhuriyete geçmiş efendim. Yine küçük bir ara vereceğiz. Sonraki arada devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar oyunumuza. Şimdi İnsan Hakları Sözleşmesi gibi bir şey yapılıyor galiba şu an. Araştırmalarımızda. Şimdi şu araştırmaya bir bakalım, neymiş bu? Öğrenelim bir dakika. Tık, şuraya geldik. Bir bakalım. Evet. Erkek hakları gibi bir şey bu. İnsan hakları değil de human rights gibi değil de man rights gibi bir şey yapılıyor. Bu tam olarak nedir çözemedim ama yapılsın bakalım. Bunu da geliştirelim. Şimdi birçok binayı yaptık. Müthiş bir para birikti. Rusya ile Osmanlı savaşa tutuştu. Osmanlı ile Rusya savaşta. Osmanlı kuruldu. Tamam.
Güzel. Osmanlı nerede kurulduğuna falan bakarız. Ama öncesinde buradaki iş bitmiş mi bir bakalım.
Ready. Ship's orders, Captain.
Henüz bitmemiş. Bunlar devam ediyor. Şuradan sevgili gemim sen buraya gel.
Your humble servant.
Sevgili dostum sen de buraya gel.
Ship shape and rig fashion, Captain.
Bir tur sonra alırız bunları. Şimdi şuraya bir tane bina yapıyoruz. İptal ediyoruz şurayı. Evet, artık vergi alabiliyoruz. Burayı iptal edebiliyor muyuz? Hayır, edemiyoruz henüz. Şurayı iptal edebiliyor muyuz? Şu binayı basalım. Ha, burası zaten vergi alabiliyormuşuz buradan. Şunu da yapalım. Yol yapalım. Yolu olmayan memleketlere yol yapıyoruz arkadaşlar. Projemiz bu. Çok AKP'li gördüm seni. Demek yolu olmayan memleketlere yol yapıyorsun. Evet. Şurada bir tane varmış. Hem binalarına bakıyorum. Yani eksik binası olan varsa binalarını geliştirelim. Hem de şeye bakıyorum. Şunu da yapalım, orada aradan çıksın. Dur bir dakika. Bunun yoluna bakmadık. Bunun da yolu yokmuş. Bak gördün mü? Büyük kayıp. Güzel, güzel. Güzel. Bak burada yapılması gereken binalar varmış. Onları yapalım. Harika, harika. Yol yapalım. Yol yapalım. Evet, paramız bitti. Harika. Bu ara yollarımızı da yaptık. Şimdi şuralar tamam.
A missionary on a I await your pleasure.
Şuraya şöyle getirelim şu papazımızı, gözüksün. Galiba bu kadar. Burada başka papaz var mı? Sanırım başka papaz yok. Buradaki papazları aldık. Ha, bir tane varmış.
How may I?
Onu da hızlı şekilde şuraya getirmemiz lazım. Şuraya. Evet, o da hızlı şekilde oraya gelsin. Başka gemilerle alırız. Çok gemimiz var. Problem yok. Buradaki Hristiyanlık durumu nedir? 84. Şuradaki Hristiyanlık durumu nedir? %100 olmuş. Evet. Bir tur daha atlayabiliriz. Bak bu da takılıyor, görüyor musunuz?
Reef sail. Anchor.
Yine bir ara veriyoruz. Her turda böyle bir ara vereceğiz arkadaşlar. Evet, tur bitti. Tur bitince de yeniden açtım. Şimdi ilk gemimiz buraya gelmiş. Bu gemiyle de nereye gidiyoruz biliyor musun? Şuraya gidiyoruz. Şu şehri ele geçireceğiz. Böylece Domination'la bir adım daha yaklaşmış olacağız. Şuraya geliyorum. Burada da nelerimiz varmış? Şöyle bir bakalım. Buraya bir gemi getirmişiz.
Orders.
Bu gemi de birilerini
On our way, Captain.
A missionary on a mission?
taşıyacak gemilerden biri. Tamam, birinci şeyimizi aldık. Adamımızı aldık. Hızlı bir şekilde şöyle bir şeye bakıyorum arkadaşlar. Yapılabilecek binalar var mı onlara bakıyorum. Şimdi diyeceksin ki zaten şurada 3 tane şehir daha alacaksın. Bitirmeyi düşünüyorsun. Neden bakıyorsun? Şeyi de merak ediyorum, hani böyle çok yüksek gelir elde etme gibi bir şey. Hani onda olsun istiyorum. Niye bilmiyorum ama böyle psikopatça bir ya da bir şey rast gitmezse, düzgün gitmezse, oyunu hızla devam ettirmemiz gerekirse en azından nasıl devam ettireceğimizi Ya daha çok gelirle devam ettireceğimizi bilmiş oluruz. Güzel olur. Bak burada bir tane tarla varmış. Bak şurada kilise varmış. Onu da yapalım. Tamam. Bayağı bir para harcadık yine. Bir sürü şey bastık, yaptık, ettik. Ve ordumuz geldi. Orduyu böyle getiriyorum. Ordu hazır. Orduyu Hindistan'a gönderiyoruz. Bir dakika. Şuradan da gidebiliriz Hindistan'a. Niye oradan gidiyoruz ki? Güzel. İkinci orduyu da Hindistan'a yönlendirdim arkadaşlar. Önce orada bir ada var. Adayı alırız. Adayı aldıktan sonra da diğerine yönleniriz. Şimdi burada ne eksik? Burada %100 papazlar oldu mu? Olmuş. Sen gel abi.
The Lord's
Sen de gel abi. Sen de Hindistan'a gidiyorsun. Hop güle güle. Pardon şuraya. Evet bu işi de bitirmiş olduk. Geçelim bakalım. Orada bir iki tane papazımız var. Onları toplayıp götüreceğiz. Gemiler hızla ilerliyor. Burada hala bir tane İspanyol gemisi var. Fark ettiyseniz İspanya'nın bayrağı değişmiş durumda. Kenarında bir işaret simge vardı. O kalkmış. Bu da İspanya'nın içinde bir devrim olduğunu gösteriyor. Daha önce söylemiştim bunu. Osmanlı yeniden İstanbul'da bir isyan eşliğinde kuruldu ama ne kadar ayakta kalır? Rusya'ya karşı ne kadar dayanır bilmiyorum. İşin garip tarafı Hindistan'la savaşan Rusya ordusunun büyük kısmını o tarafa yönlendirmek zorunda. Belki Osmanlı hayatta kalmaya devam edebilir böyle bir durumda. Şimdi o Osmanlı ile Hindistan büyük ihtimal savaşmayacak. Bu da savaşın Balkanlar üzerinden, Kafkaslar üzerinden devam edeceğini gösteriyor. Yani büyük ihtimal öyle olacak. Evet. Yine bir ara vereceğim. Hindistan turuna geldik. Orada takılma oluyor. Orada sizi bekletmek istemiyorum. Burada bir duruyorum efendim. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Burada bir birliğim var. Bu birlik nereden geldi abi? Bu birliği geri buraya sokalım. Ya da bu birliği de şuraya alabiliriz ya. Belki bir yerde lazım olsa buradan kullanırız. Artık burada bir isyan durumu yok çünkü. Şunu yapalım. Bu ajan vardı. Ajanı buraya çekelim derken yanlışlıkla orduyu çekmişiz. Çok önemli değil. Şimdi ulusal vergilendirme sistemi yapılabiliyormuş. Bunu yaparsak askerlerin %3 giderleri azalıyor. Aynı zamanda gemilerimizin de %3 giderleri azalıyor. Önemli bir şey. Kral öldü. Yeni kral kimmiş? Kral değil. Yeni Amelia isimli bir kraliçemiz varmış. 8 diplomasi puanı veriyor. Bir tane de prestij puanı veriyor. Çok daha iyi bir ablamız başa geçti. İyi oldu yani. Şunu kapatıyorum. Artık bütün her yerden vergi alıyoruz. Georgia kurulmuş efendim burada. Yani Gürcistan kurulmuş. Osmanlı da kuruldu. Biz bu devletlerle ticaret yapabiliyor muyuz? Mesela Osmanlı yapabilirmişiz. Trade'e ne dersin diyorum. Hayır diyor. Trade yap benimle, sana para vereyim diyorum. Mesela 6000 verdim. Yapmadı. Kimse benimle trade yapmak istemiyor. Venedik. Gel kardeş sen benimle trade yap. Sana 10.000 vereceğim lan. Heh. 10.000'i verince nasıl trade yaptın ama? Kardeş benimle trade yap, sana 2000 vereyim. Benimle trade yap, sana da 10.000 vereyim. Para bol zaten. Saçıyoruz etrafa.
Oha, Meksika'yı da istiyor. Has. Yürü. Osmanlı seninle trade yapayım. Sana bir de 6000 vereyim. 7 8000 vereyim lan. Hadi. Kardeş ne düşmanlıkmış yani. Ben sana ne yaptım da bu kadar düşman oluyorum bana, anlamadım ki. Güzel. Şimdi şurada bir gemim çıkmıştı. Ordum vardı efendim. O orduyla şöyle şuraya geliyorum. Hadi bakalım hızlı ol.
Ship's orders, Captain.
Şuraya bir çıkarma yapıyorum. Savaş ilan ediyorum kardeş sana. He.
On our way, Captain.
Bu birlikte de buraya alıyorum.
Orders, Captain.
Birkaç tane papaz koyayım şuraya.
Moving ashore.
Aynen buradan biraz Hristiyanlığı yayalım.
Make ready.
Şimdi bir tur sonra bunlar bize çökmeye çalışacak. Onun için şu gemiyi biraz şöyle çekebiliyor muyuz? Bu gemimiz gitti galiba.
Anchor.
Bu geminin üzerindeki adamlar da gitti o zaman. Geçmiş olsun. Tur atlayalım. Evet, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.